Yorgunluk, kırgınlık hepsi gelip geçer. Her şeye rağmen yaşamak güzel. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz yine ne yaptık?
Serenatına mı açtın Merve?
Evet.
<laughs>
İftarımızı ettik. Allah'a çok şükür. Burali'yle yine indik. Motorla hem gezdik hem alışveriş yapıverdik arkadaşlar. 50. yıl BİM'e gittim. Sadece şu peynirler hala indirimde mi değil mi ona bakmak için gittim. İndirimdeymiş, hemencecik peynirimizden alıverdim 109 TL'ye. Ay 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 bir bakarım. Şu çok beğendiğimiz çıtır nohutlar vardı ya, bir baktım orada var indirimde 12,5. Hemen iki tane böyle acılı aldım arkadaşlar.
Ha.
Budur.
Ayvas'ın orada mı 50. yılda mı?
50. yıl.
Ha.
Bir tane de böyle barbekü soslu aldım. Yakından gösteriver. Takipçilerim görsünler. Şöyle barbekü soslu. Şu da acılısı arkadaşlar. Mutlaka ve deneyin. Ondan sonra ayol bir baktım ki yeni bir şey gördüm. Aha da bu çay keyfi. Diyor ki haşhaşlı, limonlu, kek dolgulu kurabiye. Çok merak ettim. İndirimdeydi. 14,5'tu. Alıverdim. Ondan sonra burayı evde Türk kahvesi, Türk kahvesi dedi. Aradık aradık, evdeki Türk kahvesini bulamadık. Sadece Osmanlı kahvesini bulduk arkadaşlar.
Onu da içmedi.
He, onu da içmedi beyefendi. O yüzden bir baktım Türk kahvesi indirimdeydi. Bir tane de böyle yakından gösteriver. Türk kahvesi aldım. Ne? Hanım Sultan.
He.
Ve sevdiğim, yok Mehmet Efendi'yi sevmiyorum ben.
Mehmet Efendi yok muydu? Ha.
Sevdiğim şu peynir indirimdeydi yine arkadaşlar. Kaşık kaşık yediğim peynir. Aldım. Ay bir de bakarım çilekli kap ne indirimde ayol. İki tane kapı verdim hemen. Vallahi hala denemeyeniniz varsa mutlaka denesin arkadaşlar. Vazgeçemezsiniz. Benim gibi kaşık kaşık yersiniz. Şimdi hemen vallahi balkon çok güzel. Hava çok güzel arkadaşlar. Soğuk değil, ılık bir hava var.
Hı hı.
Bir kahve yapak. Türk kahvesi ya da bir Nescafe yapak da bir balkon keyfi yapak. Yanına da bundan koyak yiyeceğim ama ben bunu bir deneyivereyim hemen kız sizlerin karşısında. Aa. Ay limon koktu. Ne güzel.
Ya. Anam kızın gücü de kalmamış.
He kız. Aa, gel yakından göster. Bak.
Ha.
Gördünüz mü arkadaş?
He.
Netliyor mu? Bu biraz sıkıntılı telefon ya.
Hı hı. Yok yok net.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim bir ağzıma alayım da bir bakayım. Kek dolgulu dediğine göre öyleydi mi? He. Merak ettim.
Benim bu telefon gidici herhalde Merve. Oha yani ha?
Oha!
Oha üstüne oha arkadaşlar.
<laughs> O derece diyorsun.
Bu ne kadar... He, kız bu ne kadar güzel bir şeymiş böyle. Bileydim 2 tane 3 tane aldım ha. İndirimdeydi ne güzel. Çok güzel.
Aa.
Vallahi. Limon diyor ama gerçekten limon tadı çok böyle alttan geliyor. İçi kek dolgulu dediği gibi haşhaşla zaten ben çok severim biliyorsunuz.
He.
Bayıldım. Bulduğunuz yerde indirimdeyse kaçırmayın, sizler de deneyiverin arkadaşlar. İster çayla ister Nescafe'yle. Şimdi bir Nescafe yapalım da şu balkona çıkıverelim. Yanına da bunlardan koyuverelim.
Çıkalım.
Oh. Evet kızlar. Bir güzel kuyuya kuyuya sunum yapıverdi. <laughs> Bakar mısınız? Gel. Göster. Nasıl sunumumu <laughs> beğendiniz mi?
Çok güzel.
Merve'nin sunumu da işte bu kadarı. <laughs> Şöyle bir yudum alayım. Ay. Oh. Oh vallahi dinlendim kız.
<laughs>
Yemin ederim. Yalnız şu var ya arkadaşlar.
Çok güzel.
Kız sakın kaçırmayın ha.
Vallahi çok güzel.
Acayip güzel.
Aa, benim de hoşuma gitti.
Şimdi şöyle güzel bir keyif yapalım. Kahvemizi içelim. Bu kurabiyemizden yiyelim.
<laughs>
Yarın ben bu Rivi'yle yine gideyim de indirimdeysen alayım birkaç tane alırım.
Allah seni iyi.
Vallahi ucuzdu ha. Ama böyle kahvenin yanında. Mis. Haksız mıyım kızlar?
Aha.
Oh vallahi dinlendim kız.
Abo, arkadaşlar havaya bakın. Ay yağmur yağıyor, hava soğuk. Nasıl soğuk hem de. Ben beyazlarımı yıkadım ya, hava soğudu. Ay, acayip soğuk hem de. Ta sabahtan bu yana yağıyor herhalde. Arkadaşlar sabahki havaya bakın, bir de şimdiki havaya bakın, ne kadar güzel. Şu güzelliğe bakın. Sıpsıcak sabahına buz kesiyordu ortalık, yağmur yağıyordu. Şu anda güllük güneşlik. Ne kadar güzel. Ta 3. etap Toki görünüyor buradan. Şu tarafta 2. etap Toki.
Bugün yemek yapmayacağım arkadaşlar. Öncelikle herkese yeni bir günden selamlar. Bugün yemek yapmayacağım. Yemeğimiz var çünkü. Çorba yapacağım sade. Bir de bisküvit pastası yapacağım. 2,5 bardak sütümü koydum. Şimdi pudingimi ekliyorum. Bunu şimdi bir güzel altını yakmadan çırpayım. Topaklanmasın. Kakaolu bisküvi de yapacağım arkadaşlar. Baktım evde çilekli puding var. Bir daha dedim almayayım ki. Erindim aşağı inmeye. Şimdi altını yakayım. Sürekli karıştırarak bunu pişireyim arkadaşlar. Anam akşam o tencere şeyi tavayı bir zor açtık, bir zor açtık arkadaşlar. Neredeyse aç kalacaktık yine. Baksanıza kızlar. Kapağı açacağız diye bıçağın ucunu kırdık. Vallahi billahi. Öyle ediyor yok, böyle ediyor yok. Açılmıyor kapak. Kilitlendi, resmen kilitlendi. Ondan sonra Buğra'ya dedim ki, Buğra dedim biz bunu nasıl açacağız oğlum dedim. Şimdi bulgur pilavı ile nohut yahnisi ya. Siz dedi bana bırakın dedi, ben açarım dedi. Aldı eline bir tornavida. Kenarından biraz biraz böyle vurdu. Ondan sonra az bir böyle şey değildi fıs. Öyle bir hava birikmiş ki arkadaşlar. Ondan sonra tam topa bir iki dakika bir şey vardı. Açtık, karnımızı doyurduk. Ama ne strese girdik. Vallahi. İşte üstünde güzel bir tane küçük bir deliği olsaydı böyle kapanmazdı. Şimdi ben bunu pişireyim arkadaşlar. Bisküvimi açıyorum arkadaşlar. Şimdi tek sıra bir dizeceğim. Oo, kırılmış ya. Kırılmış ya. Neyse sağlamlarını koruz biz de ya. Bizde çareler tükenmez. Ne yapalım?
Merve bir gidiyor bir tembehliği. Anne şey yap. Bisküvit pastası. İyi tamam dedim. Şimdi onun eline de alıştım ya biraz. Arkadaşlar böyle şeyleri Merve yapıyor. Ben epeydir yapmadım. Kaç sene oldu. Aziz Allah Celle şöyle. İlkinde bak. Çok o şey yapmayacağım arkadaşlar. Ne onun adı? 3-4 sıra yapmayacağım. Şöyle koyayım da. İncesini seviyorlar. Ben de ince yapacağım. 2 sıra yapsam yeter. Ziyan etmeyek bunları da. Buralara küçültüp koyalım. Evet. Bir sıcaklığını çıkarttım arkadaşlar, hamurlaşmasın diye. Alacağım bir küçük borcam daha alacağım. Çok büyük oluyor böyle şeye. Vallahi. Öbürüne yapmadım ki büyük diye. Bu da büyük. Şimdi bir sıra daha dizeyim. Bir pakette gitmedi kız. 3-4 tane bir şey aldım içinden. Bu bana az gelecek. Ya. Küçük borcam olsaydı işte ne güzel olurdu.
Abiyle erini sen gider yeniden alırsın. Yetişme yetmedi. Neyse. Misafire yapmıyorum ya, kendimize yapıyorum. Şimdi 2,5 bardak yine süt koyayım. 2,5. Neyse ki pudingim vardı bari evde. Ama sütler de bir pahalı. Vallahi billahi. Şunu bir yıkayayım da arkadaşlar. Şimdi bunu güzel karıştırayım arkadaşlar. Topak olmasın. Merve yanılttı beni, Merve. 2,5 bardak yeter diyor. Nereye yetiyor? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bursa Çandık pidesini yap. Trabzon pidesini yap. Bizim Ramazan pidesini yap. Bisküvit pastasına gelince acemi ol. Oluyor böyle şeyler demek ki. Şimdi yeniden yaptım arkadaşlar. Üstüne biraz ekleme yapayım. Niye renk değişikliği oldu? Bildiğinden şaşmayacağını arkadaşlar. Vallahi. Bir tane daha yapsam mı acaba bir sıra? Bu keresine az gelirse. <laughs> Yok, yapmayayım. Bir daha şeyim yok. Bunu üstüne döküvereyim. Üstü de biraz kalın olsun. Ne yapayım? Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu kere acemi olduk.
Hı. İyi oldu kız. Güzel güzel. Önce şu masamı bir sileyim arkadaşlar. Ama bugün bir acıktım. Ya kalkamadığımızda bile bu kadar acıkmamıştım. Vallahi çok acıktım, çok. Ben de önünüze geliyorum, daldırıyorum. Önceki gibi sanıyorum yine. Video çektiğimi hiç unutuyorum. Önünüze geliyorum hep. Ne? Vık vık vık. Değil mi kuşum? Vık vık vık. Aşkım benim. Güzel kuşum benim. Masa örtüsünü kaldırdım arkadaşlar. Çok tozu pisliği belli değil. Siyahlı ya. Kuşların tüyünü bile hemen şöyle bir çekiverelim. Bunları da bu yana alalım. Pis değil yok sanki arkadaşlar. Hep kuşların tüyü. Vallahi. Döküyorlar da döküyor. Aha, aha kaçtılar. Aha kaçtılar. Değil mi kız? Zilliler size. Ha şimdi de korkarlar süpürgenin sesine. Bak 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 bak. Bak hele bak. Korkma aşkım, korkma korkma. Korkma annem, korkma. Korkma kız. Zilli. Niye korkuyorsun? Kız bu saatler olunca ben bir üşüyorum bir üşüyorum ki. Bugün niyeyse çok acıktım Merve ya.
Vallahi şükür ben bugün iyiyim ya düne göre.
He.
Dün neredeyse baygınlık geçirecektim.
Sahura kalkamadığımızda bile o kadar acıkmadıydım. Bugün çok acıktım.
<laughs> Yok ne acıktım.
Vallahi. İyi sen acıkma da susama da Merve.
Susam. He susamamdır.
Ben acıkayım, ben susayım.
Bak dudaklarıma öyle fazla şey yapmış mı bugün?
He, dün kötüydüm eve geldiğimde.
He çok kötüydü.
He, neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hadi öpüyorum. Hayırlı iftarlar.